Ya Hulusi Bey'in esamesi okumuyordu o zaman. Ben size iki bin on sekizden bahsediyorum. Tamam, devam ediyorum. Neyse. Devam ediyoruz. Geçen seneden bahsetmiyorum. Sertaç Bey, iki bin on sekizde başkan seçimi kaybedince kendi localarını tutacak mı tutmayacak mı diye defalarca kendisinin ofisine sorduk. Bu da yalan mı doğru mu siz söyleyin. Hatta çekleri vardı localar için. Onu ötelemek istedi. Defalarca onu da öteledik. Dolayısıyla istemeyince de doğal olarak locaları sattık. Loca bu işin aslında çok küçük bir hali. Sayın Başkanım, sizi ziyaret ettik. Sizi ziyaret ettik. Konuştuk. Hulusi Bey, Şekip Bey, ben vardık. Konuştuk. Dinledim sizi. Gıybet, dedikodu, yok onun oğlu Galatasaraylıymış, yok dernek başkanı böyleymiş, yok derneklerden sorumlu arkadaşımız rüşvetle kombine bilet veriyormuş. Gibi, gibi, gibi. Gerçek, yok ben gecelere Mourinho ile gecelere akıyormuşum, çok fazla sokağa çıkıyormuşum. Yani adam dedim içki dahi içmiyor. Dünyanın en sıkıcı adamı futbol dışında bir şey konuşuyor. Dolayısıyla şunu kanaat getirdim. Hulusi Bey'e de söyledim. Başkanım, etrafınızda sizi gaza getirmeye çalışan çok insan var. Çünkü onlar siz olmadan Fenerbahçe dünyasında olmaları mümkün değil. Orada yanınızda oturan bana dediniz ki, bana dediniz ki niye derneğe gittin? Yedi senedir gitmedin, derneğe gittin, bastın. Ya o aşağılık, yalancı, korkak herife dediğiniz adam yanınızda oturuyor şimdi. Kardeşim, başkan senin için yalancı, aşağılık, korkak adam diyor. Ya bu nasıl bir işbirliğidir anlamıyorum. O şey dernek başkanı var ya bir tane. Dolayısıyla başkanım dinlemeyin, kulak asmayın. Bizim efsane başkanımız olarak kalın. Yok Galatasaray sinek ikelisi demişsiniz başkanına. Başkanım o günlerden bugüne... Efendim? O var ya yanınızda, iki yanınızda oturan. Evet. Sizin ofiste.
Ya bırak, kimin yanında söyledim? Söyle bakalım.
Hulusi, Şekip Bey, Şekip Bey,
Ne, Hulusi öyle bir şey söyledim mi? Ne, ne dedim? Ne söyledim ya?
Şekip Bey.
Ya ne ya uyduruyorsunuz, uyduruyorsunuz, söylüyorsunuz ya. Bak ya bir kere ben seni şirketimde söyledim de bak böyle böyle söylüyorlar. Sen de dedin ki demin yine söyledim. Ya Erol Bey'in oğlu değil dedin.
O zaman dedim ki niye açıklama yapmıyorsunuz?
Ben de ne dedim size?
O
Hangi yalanı açıklayacağız? Hangi saldırıyı açıklayacağız diye. Hangi birine cevap vereceğiz? Dedim mi demedim mi? Ve size demedim mi başkanım?
e, siz,
Bırakın bu dedikoduları, sizle ben Cumhurbaşkanımıza gidelim. üç Temmuz'dan beri yediğimiz tahribatın helalleşmesi helalleşme, tazminatsa tazminat, bırakın bu dedikoduları, beraber beyefendiye gidelim, hakkımızı arayalım dedi mi demedim mi? Siz de yapalım demediniz mi?
e ben ne dedim? E ben ne dedim?
Tamam, yapalım dediniz.
E ondan izin alın geleyim dedim.
Kimden izin alayım?
Tayyip Bey'den beni kabul eder mi etmez mi dedim size. Hulusi, Şekip Bey. Bir ha, söylesenize. Ha dedim izin alın. Ben beni kabul ederse gelirim.
Şimdi Şekip Bey'in bu dediğine itibar ediyorsunuz, bir evvelkine itibar etmiyorsunuz.
Yo Hulusi Bey'e de ikisine de soruyorum.
Hayır pardon Şekip Bey dedim, kusura bakmayın başkan.
Hulusi'ye de söylüyorum. Ha, ikisine de söylüyorum bak.
Hulusi Bey'in. Hayır hayır demin dedi ya.
Ya bak senin yanlışın şu. Oturup bana gelip de bana danışmak istediğin konuları yutuyorsun, sonra kusuyorsun. Bak öyle bir şey yok.
Ben size, ben size,
Sen benim dediklerim, ben sana söylüyorum, uyarıyorum. Sen o uyarımda bu böyle değil, bu böyledir, bu şöyledir dersin ve onu düzeltirsin. Ama sen her yalana ben cevap vereyim, vermeyeyim, o benim sorunum değil. O sizin sorununuz. Bak ben size bana söylediklerini anlattım. Ya sen niye bunlardan gocunuyorsun Allah aşkına ya?
ben bir şey gocunmuyorum.
E gocunuyorsun ha, millete anlatıyorsun.
Yanınızda oturduğunuz adama ettiğiniz lafı söylüyorum.
Ya, ya ben sana peki bak, beni bana söylediğini, Mourinho ile ilgili söylediğini söylersem çok ayıp olur. Konuşturma beni.
Söyleyin, ne istiyorsunuz söyleyin.
Bak beni konuşturma, Şekip konuşsun, Hulusi konuşsun. Hadi.
Evet, devam ediyorum. Başkanımız heyecanlanıyor. Daha fazla üzmeyelim onu. Herkesle iyi geçinmelisiniz diyorsunuz. Buna şunu söyleyeceğim. Toplantımızda da söylediniz. Yani bunun sizden geliyor olması kendi içinde bir kara mizah. Basket maçına geldiniz, yöneticinin ellerini ittiniz, sizin elinizi sıkmak isteyeni. Bana geliyorsunuz, iyi geçin diyorsunuz. Şimdi para pul konularını sizle konuşmuyorum. Yollayın adamlarınızı, gelsinler raporlara baksınlar. Galatasaray'a bir şey diyecekseniz sizin döneminizde bugünün futbolu son derece değişti. Çok daha farklı bir dünyadayız. İmarından, siyasetinden, borç yapısından bilmem nesine kadar. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye liderlik etmek istiyorsanız ya seçimlere girip aday olacaksınız ya da bizim efsane başkanımız olarak her zaman bizim için ışık tutan bir insan olmalısınız diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.